Hadi. Selam arkadaşlar. Bugün yine Minecraft klasik oyunuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz Minecraft'ta? Araba yapacağız arkadaşlar bugün. Kendimize araba yapacağız. Şöyle şu pürüzleri temizleyeyim. Tabi arkadaşlar araba yine bu videoda bitmez. Onu söyleyeyim de. Sonra devam videosu falan şey yapmayın yani. Devam videosu olacak arkadaşlar. Yine devam videosu olacak arkadaşlar. Yani iki video halinde yayınlayacağım bunu da. Biz böyle projeli projeli 2-3 video halinde yayınlayacağız arkadaşlar genelde. Çünkü 15 dakika sınırı var bende biliyorsunuz. Toprak seçip dolduralım orayı. Şöyle bakın. Şu anda alan açıyorum kendime. Hiç alan açmak yerine şöyle bir şey yapsak. Şöyle dolduralım. Gene mi yani? Ya abi. Sadece üst taraflar, tamam mı? Sadece üst taraflar. Doldur. Şunu. Doldur. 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 Ben hep bununla mı uğraşacağım ya? Gene traktör gibi, araba dev gibi olacak sanırım. Kaydedelim mi traktörümüz? Değil. Böyle bir şey yaptıktan sonra herhalde kaydı bırakıyor. Böyle o yüzden öyle çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Bugün sadece araba yapacağız. Böyle olursa bir de şey yapabilirim yani. Böyle dümen dümen yapabilirim. Gemi yapabiliriz arkadaşlar sizinle beraber. Şimdi dur. Şurayı da şöyle yapalım da. Şuraları bir dolduralım. Çünkü o tarafta kullanacağız. Arabamız yine dev gibi olacak sanırım. Tamam, şurayı da şey yaptıktan sonra artık alan bize yeter. Tamam, artık alan bize yeter abi. Böyle bazen kaydetmiyor dediğim gibi Google'dan oynadığım için ben.
Altta da zaten yazısını görüyorsunuz, ismini görüyorsunuz. Ay 3 dakika geçmiş ya. Tamam, şimdi araba yapımına başlayalım. Arabamız ne renk olsun? Şunları da bir alayım da. Arabamız ne renk olsun? Sarı. Şimdi dur. İlk önce bir tekerlerini yapalım da. Sonra şeyini yapalım. Şöyle uca yapacağım tekeri. Yine dünkü gibi. Böyle dünkü gibi yapacağım. Dıl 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 dıl. Bak bak. Böyle teker mi olur ya? Hayır, böyle teker olmaz kardeş ya. Böyle teker olmaz yani. Olmaz olsun böyle teker. Şimdi karşısına da yapalım. Şöyle uçlama uçlama yapacağız. Bakayım bakayım şuraya denk geliyor. Evet, şuraya. Buraya denk geliyor. Şimdi ilk önce bunları bir koyalım. Şöyle blokları bir üst üste yapalım. Şu alt kısmı yapalım. Şöyle şu üst kısmı da yapalım. Ha, şimdi ikisini buradan birleştirelim. Tamam, şimdi bunu seçeceğiz. Arabamız ne renk olsun? Sarı renk olsun. Şöyle şuradan başlayıp da şöyle dur. Ay, kırmadık değil mi? Kırmadık, tamam. Şuradan başlayıp da şöyle aynı şekilde böyle aynı şekilde gideceğiz. Başka yolu yok. Nasıl orayı da dolduracağım için sıkıntı etmedim orayı. Burası bagaj olacak. Arabanın bagajı olacak. Ben de bilmiyorum nasıl bir şey olacak arabamız. Ama heyecanımız var tabii ki. Şöyle şu üst kısmı doldurmayacağız. Tamam, şöyle şurayı da dolduralım. Tamamdır. Şöyle şu üçlük kısmı bagaj olsun arabamızın. Herhalde bunu 3 video halinde yayınlayacağız gibime geliyor. Şöyle dur, bir kısım daha ekleyelim. Şöyle alta inelim de. Şu altı da dolduralım. Bir kısım daha şöyle bagaja, yani arabanın şeyini yapmak için böyle bagaja bir kısım daha neyse, iki yerlik şeyi bagaj olacak işte. Bak şöyle her tarafını bugün bunu sarıdan yapacağız. Ben sarıyı çok seviyorum. O yüzden her şey sarı olmasını istiyorum. Keşke her şey sarı olsa. Ne güzel olur.
Tabii siz de böyle her şeyin kendi sevdiğiniz renkte olmasını istiyorsunuz. Ben de haliyle sarı sevdiğim için sarı renk olmasını istiyorum her şeyin. Ama ne güzel olur ha. Böyle her şey sarı renk olsa. Yani tabii bazen bazı şeylere de sarı yakışmıyor. Onlar farklı, kendiye yakışan bir renk olması gerekiyor. O da doğru. Ben şimdi onların da hakkını yemeyelim. Teşekkür ederim. Hakkı yediğimiz nerede görünmüş? Şöyle koyalım işte. Koy koy. Koy bir şeyler gitsin abi. Koy bir şeyler gitsin. Bakalım bakalım. Hadi bakın arabamız yine. Şu an sen neresini yapıyorsun arabanın diyeceksiniz büyük ihtimalle. Şu an ben arkadaşlar şöyle şuralarını yapıyorum. Gerçi orası birazcık hatalı oldu ama neyse. O kadar da olacak artık. Yani ilk defa araba yapıyoruz Minecraft'ta. O kadar da olacak. Şöyle şu alt kısmından birazcık, şöyle bir de üst kısmından oraları boş bırakacağım. Şu alt kısmında böyle koltuk olsun. Arabanın koltuğu. Sen ne marka araba yapıyorsun ya diyeceksiniz. Büyük ihtimal öyle diyeceksiniz arkadaşlar. Ana 7 dakika geçmiş. Hiç farkında değilim ha. Yani bu videoda bitiremeyiz büyük ihtimalle. O yüzden arkadaşlar devamı yakında olacak. Onu da söyleyeyim. Yani devam yakında değilsek de yarın yayınlayacağız yani. Böyle bir ya da 2 yıl falan bekletiyorlar ya bazen. Hiç sevmiyorum o tipleri. Bir iki yıl müşteri zaten onu unutur. Değil mi yani izleyici, ama müşteri dedim, izleyici zaten onu unutur. Değil mi yani unuturuz. Ben şahsen unutuyorum. Yani biterse biter, bitmezse bitmez. Gerçi vaziyet bitecek gibi gözükmüyor ama. Şimdi sen arabanın neresini yapacaksın? Üst tarafını yapıyorum abi arabanın. Üst tarafı olmasın mı yani arabanın? Böyle böyle arka kısmı falan şöyle olmayacak. Arka kısmı olmasın artık. Şöyle şimdi tamam, buradan aşağı bir tık daha uzatalım burayı. Sonra da aşağı şeylere ineceğiz.
Ne kadar yerimiz kaldı? Şuraları bir toprakla dolduralım da. Sonra bize sorun yaratmasın oralar. Oraları bir toprakla dolduralım abi. Sonra bize sorun yaratıyor. Yani ben şahsen sorun yarattığını düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi bilmem ama ben şahsen de birazcık sorun yaratıyor. Yani sonra dolduracaksın, dolduracaksın. Böyle temeli yaparken başlayacaksın abi. Abim inşaattan sonra temelin atıldığını nerede gördünüz değil mi? Yani biz de o yüzden inşaattan sonra temel atılmaz diyerek işe girişeceğiz. İnşaattan sonra temel atılmaz. Temel inşaattan önce atılır. Şöyle bir zaten baya baya temele inşaata başladı sen abi sonradan temel attın diyeceksiniz. Büyük ihtimalle. Tabii. Birazcık haklısınız. Şöyle eski rengimizi seçelim. Olmadı. Şöyle. Tamam. Şuradan artık şeyini yaparız. Buradan da ön bagajını yapalım. Şöyle. Bakalım bakalım. Nasıl olacak? Ön tarafını yapıyorum ben şu an. Arkadaşlar. Böyle ön tarafı yapıyoruz işte. Vaziyet pek bitecek gibi görünmüyor ama. Arkadaşlar. <laughs> Bakın bu nasıl araba diyecekler. Şimdi eminim ki bu nasıl araba dersiniz. Yani haksız da sayılmazsınız. Bu nasıl araba? Şimdi bakalım bakalım böyle ön koltuklarını falan yapalım. Eğer arkadaşlar süremiz yetmez de bitiremezsek şey yani devamını orada bir proje daha yaparız. Basit bir şey yaparız. Abi basit bir şey olmasın dersiniz. Ama sizi de kıramam yani. O kadar istiyorsunuz abi. Bakın bu da dümeni. Şöyle iyi olmadı. Aa dur. Dümen şeyde olur. Dümen solda olur. Ben ne yapıyorum yani? Dümen solda olur değil mi arkadaşlar? Bir hatırlatın. Dümen solda olur diyeyim. İşte dümen. Bakın işte. Arabaya gel arabaya. Sese gelin, sese gelin.
Bakın bakın. Şimdi tabi bizim şöyle şuraları da doldurmamız gerekiyor birazcık. Çünkü tekeri yapacağız. Doldur gitsin. Şuraya yap gitsin. Değil mi yani? Arkadaşlar demin bir yer gördüm. Şeyde. Minecraft'ta böyle bir yer gördüm demin. Acayip böyle acayip bir şeydi yani. Anlatamam yani size orayı. Tamam, orası zaten şey. Tamam, güzel. Hallederiz. Bu blok tam koysaydık neyse. İlk önce şurayı yapalım. Şöyle. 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 Şurasını da bir yapalım. Şöyle. Şöyle. Şu tarafa geçip şurasını da yapalım. Şurasını da. Ortasına şeyini de ekleyelim. Tabi buradan ekleyebilirsem. Ortasına o siyah şeyi de ekleyelim. Öyle ben araba tekerlerinin ortasına öyle beyaz yaparsam öyle siyah bir şey eklemeyi çok severim. Böyle güzel bulurum yani.
Poşet var. Başka poşet. Poşet var. Başka poşet. Poşet var ya.
Kardeşim geldi. Sesini duymuşsunuzdur. Hemen şöyle şunu da koyalım. Ve bitirdik arkadaşlar arabamızı. Nasıl oldu? Bu videomdan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı